Aliağa Belediyesi yabani ot ve haşere ile mücadele başlattı. Aliağa Belediyesi, vatandaşlarının daha temiz, nezih ve sağlıklı ortamlarda ikamet etmelerine imkan sağlamak amacıyla cadde, sokak, yol ve kaldırım kenarlarında bulunan yabani otları temizliyor, mikroplara karşı da haşerelerle mücadele ediyor. Havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte kent genelindeki cadde, sokak ve bulvarların refüjleriyle kaldırım ve yol kenarlarında görüntü kirliliği oluşturan yabani otlar temizlenirken, park ve bahçelerde oluşabilecek haşerelere karşı da ilaçlama çalışmaları sürdürülüyor. Belediye ekipleri yabani ot temizleme ve ilaçlama çalışmalarına kent merkezi ve çevre mahallelerle ihtiyaç duyulan tüm noktalarda periyodik olarak devam edecek.